Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Kanarya sezon sonu yaklaşırken gaza bastı başlığını atmış, vites arttırdı şeklinde de okuyucularıyla paylaşmış Fenerbahçe sayfasında foto maç. Fenerbahçe son 5 maçta 4 galibiyet 1 beraberlik aldı. Bu dönemde rakip ağları 12 defa sarstı. Kalesinde 5 gol gördü. Devler Ligi iddiasını sürdürdü. Bu sezon Süper Lig'de ilk kez 5 maçlık yenilmezlik serisi yakaladı. Sarı lacivertler son haftaların önde gelen takımlarından, çıkış gösteren takımlarından, bu anlamda da özellikle Şampiyonlar Ligi için iddiasını sürdürüyor. Altay farkı, başarılı kalecinin sakatlıktan dönüşüyle birlikte Fenerbahçe'nin çıkışı da başladı. Altay Alanyaspor karşılaşmasında 9 top çıkardı. Çok önemli bir performansa imza attı. Diogo Rossi resital sundu yine son haftaların Sarı lacivert takımda öne çıkan oyuncularından biri. Uruguaylı futbolcu belki de Fenerbahçe'ye geldiğinden beri en iyi oyununu Alanyaspor'a karşı sergiledi. Başarılı hücum oyuncusu 5 golün 4'ünde pay sahibi oldu. İlk golü attı, ikinci golde önce şutu direkten döndü. Devamında penaltı oldu. Üçüncü golün asistini yaptı. Dördüncü golden önce topu direkten geri geldi. Pelkas tamamladı. Sadece 5. golde katkısı yoktu çünkü o sırada oyundan çıkmıştı oyuncu.
Arda Güler ile anlaşma sağlandı. Alanya maçının 74. dakikasında Mesut'un yerine oyuna giren ve 16 dakika içerisinde bir gol bir asistlik performans sergileyen Arda Güler maçın kahramanlarından biri oldu. 17 yaşındaki yetenek performansıyla da Avrupa takımlarının gözdesi haline geldi. 17 yaşındaki futbolcu Fenerbahçe'deki profesyonel kariyerinin ilk golünü attı. Arda Güler Fenerbahçe formasıyla Süper Lig tarihinin gol atan en genç futbolcusu oldu. Arda Güler Fenerbahçe'nin Alanyaspor'a attığı 5. golde asisti yapan isim oldu. Böylece 17 yaşında Fenerbahçe formasıyla bir maçta hem gol atan hem de asist yapan ilk isim olarak tarihe geçti. Bu gelişmeler sonrası harekete geçen yönetim 2023 yılında sözleşmesi bitecek olan Arda ile yeni bir sözleşme konusunda prensip anlaşmasına vardı. 18 yaşından küçük olduğu için Arda en fazla 3 yıllık sözleşmeye imza atacak. Genç oyuncunun ücretinde de iyi bir iyileştirme yapılacak. İmzaların ise kısa bir süre içinde atılması bekleniyor. Fenerbahçe, Altay Bayındır ile yeni görüşme için anlaşmaya vardı. Fenerbahçe'nin başarılı file bekçisi Altay Bayındır'ın sözleşmesi gelecek yıl sona eriyor. Ferdi Kadıoğlu ve Berke Özer'de olduğu gibi sıkıntı yaşamak istemeyen Sarı Lacivertler genç kalecinin sözleşmesini uzatmak için harekete geçti.
Fenerbahçe, kaleci Altay Bayındır'ın 2023 yılında sona erecek sözleşmesini uzatmak için harekete geçti. Yönetim, Altay ve menajeriyle ilk görüşmeyi gerçekleştirdi. Milli kalecinin Fenerbahçe yönetiminin yeni sözleşme teklifine olumlu yaklaştığı ve sunulan maddi şartları kabul ettiği öğrenildi. Geldiğinden itibaren ilk 11'in değişilmez ismi olan Altay, performansıyla yeni efsane olma yolunda ilerliyor. Altay Bayındır, Fenerbahçe'nin 5-2 kazandığı Alanyaspor maçında takımının Rossi ile bulduğu ilk golde kendi ceza sahası çizgisinin hemen dışından verdiği pasla asist yaptı. Bu gol pasıyla birlikte Altay bu sezon Süper Lig'de ilk asist yapan kaleci oldu. Profesyonel kariyerindeki ilk asistini Alanyaspor karşısında yapan Altay Bayındır, 2010-2011'den bu yana Süper Lig'de gol pası veren ilk Fenerbahçe kalecisi oldu. Altay Bayındır'ın bonservis bedeli de belli oldu. Fenerbahçe'nin yıldız kalecisi Altay Bayındır gözünü efsanelerin rekoruna dikti. Kaleyi Rüştü Reçber ve Volkan Demirel gibi 21 yaşında devralan Altay 8 maç sonra dalya diyecek. Yönetim de Avrupa'nın radarındaki Altay için 20 milyon euronun altındaki teklifleri geri çevirecek. Fenerbahçe'nin Ayrton Lucas transferi için o menajer konuştu. Fenerbahçe'nin uzun süredir sol bek rotasyonu için yeni bir isim baktığı bilinirken son olarak rotasını Spartak Moskova forması giyen Ayrton Lucas'a kanca attığı biliniyordu. Sarı lacivertler bu sezon Novak'ın sakatlığı sonrası Ferdi Kadıoğlu ve Attila Szalai'yi sol bekte denemiş ancak gelecek sezon için bu mevkiye yeni bir transfer yapmak istediği aktarılmıştı. Bu bağlamda FIFA ve UEFA'nın Rusya'ya karşı yaptırımları nedeniyle fırsat kollayan Sarı lacivertler rotasını Ayrton Lucas'a çevirmişti. Bilindiği üzere FIFA ve UEFA Rusya Ligi'nde oynayan yabancı oyuncuların Haziran ayına kadar sözleşmelerini askıya almasına izin vermişti. Bununla beraber Rusya Premier Ligi'nde oynayan yabancı oyuncuların 7 Nisan'a kadar istediği takıma kiralık gitme hakkı var. Öte yandan menajer Timur Gürkaya Rus basınına yaptığı konuşmada Ayrton Lucas Fenerbahçe transferine ilişkin konuştu. Gürkaya, Fenerbahçe Lucas transferini resmen doğruladı. Timur Gürkaya konuya ilişkin yaptığı konuşmada Fenerbahçe'den Ayrton Lucas'a kesinlikle bir ilgi var. Bunu biliyorum. Hala onu almaya çalışıyorlar ifadelerini kullandı. Ayrton Lucas bu sezon toplamda 29 müsabakada rol alırken 1 gol 1 asiste imza attı ve 2545 dakika sahada yer aldı. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu sevinci. O maçta geri dönüyor. Fenerbahçe'de tek sakat oyuncu olarak kalan Ferdi Kadıoğlu'ndan iyi haber geldi. Bir ay önce sakatlanan genç oyuncunun yaklaşık 2 ay sahalardan uzak kalması bekleniyordu. Ancak Ferdi'nin beklenenden hızlı iyileştiği, bu hafta takıma katılma ihtimalinin belirdiği ifade edildi. 22 yaşındaki oyuncu takıma katılırsa Konyaspor maçında kadroda yer alabilecek. Aksi halde oyuncunun dönüşü milli takım arası sonrasına kalacak.
Diego Rossi'den Flamengo sözleri. Yeni sezona yeni teknik adam ile başlamak isteyen Fenerbahçe'de bazı futbolcular ise takımdan ayrılacak. Sarı lacivertler özellikle büyük beklentilerle gelen ancak bu beklentilere bir türlü karşılık veremeyen futbolcuları takımdan göndererek yeni bir yapılanmaya girmek istiyor. Bu isimlerden birisi de Diego Rossi. MLS'te yılın futbolcusu seçildikten sonra Fenerbahçe'ye kiralanan ve daha sonrasında 4 yıllık sözleşme imzalandığı duyurulan Uruguaylı golcü ile yollar ayrılabilir. Brezilya basınının iddiasına göre Flamengo'nun öncelikli hedeflerinden birisi Diego Rossi. Haberde forvet için Fenerbahçe'den Diego Rossi'nin ön plana çıktığı yazıldı. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu hakkında çıkan transfer dedikoduları ile ilgili Uruguay basınına açıklamalarda bulundu. Rossi, "Beni Flamengo'dan kimse aramadı. Resmi bir telefon almadım. Haberleri basından gördüm. Ne zaman büyük kulüplerden beni isteseler bu beni mutlu eder. İşleri doğru yapıyorum demektir" ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'nin dinamosu Miguel Crespo. Fenerbahçe'ye Vitor Pereira'nın transfer listesinde bulunduğu için transfer edilen Portekizli Miguel Crespo şu anda en çok konuşulan isimlerin başında geliyor. Portekiz 2. Liginde Estoril'den transfer edildiği dönemde sessiz sedasız bir şekilde sarı lacivertlerin yolunu tutan 25 yaşındaki orta saha yıldız isimleri bile gölgede bırakmış durumda. Vitor Pereira'nın takımdan ayrılması sonrası İsmail Kartal'ın da vazgeçilmesi durumunda olan Crespo sahadaki enerjisiyle taraftarların da gönlünü kazanmış durumda. Transfer olduğunda Luis Gustavo ve Jose Sosa'nın gerisinde kalabileceği konuşulurken Miha Zajc ile iyi bir ikili olan Crespo tecrübeli yıldızları kulübeye hapsetmiş durumda. 1,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında takıma katılan Portekizli'nin Transfermarkt'ta yer alan güncel piyasa değeri 2,5 milyon euro. Crespo gösterdiği performansla Avrupa'nın da radarına girmiş durumda. Yazın transfer döneminde Crespo ile ilgili gelişmeler yaşanabilir. Bu sezon 18 Süper Lig maçında forma şansı bulan Crespo bir gol bir asistlik performansı imza attı.